Vakıa suresini kim her gece okursa diyor fakirlik yüzü görmez diyor bir kere. Fakirlikten kesinlikle kurtarıyor insanı. Ee, Hazreti Ayşe annemiz de özellikle bayanlara tavsiye ediyor ki Vakıa suresini sürekli okuyun. Mutlu olmak için, mesut olmak için, kuvvetli olmak için. Şimdi Peygamber Efendimiz yoğun, yorgun olduğu bir dönem e, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh geldiğinde neden yorgunsun diye sorduğunda ya diyor büyük tefekkürden çıktım. Vakıa suresi, e, Hud suresi, Mürselat suresi ve Amme suresi.
Hmm.
Bu sureler ahiret hayatını özellikle anlatan surelerdir ve bu tefekkürden sonra bu dört sure diyor beni yaşlandırdı diyor. Vakıa suresi de bu dört sure içerisinde hakikaten tefekkürle okunduğunda ahireti anlamak manasında, ki ahireti anlamak dünya hayatını kurtarmak manasında çok önemlidir.